Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Ön çapraz bağ kopması, dizdeki kuvvetli doku bantlarından olan çapraz bağların aşırı gerilmesi sonucu yırtılarak kopması durumudur. Ön çapraz bağ kopmaları genellikle rekabetçi sporlarda meydana gelen temas veya hareketlerin neticesinde meydana gelir. Bu sporların başında futbol gelir. Çapraz bağ kopması yaşayan futbolcuların ameliyat sonrası sahalara geri dönmesi neredeyse 9 ayı bulabilir. Bu süre iyileşme hızına bağlı olarak değişebilir. Ön çapraz bağ kopması belirtileri nelerdir? Ön çapraz bağ kopması yaşayan kişiler hareket sırasında dizin içinde ses gelmesiyle birlikte hareketsiz kalabilir. Bu durum çapraz bağ kopmasının en yaygın belirtisidir. Ön çapraz bağ kopması belirtileri şöyledir. Aktivite sırasında diz içinden ses gelmesi ve uyuşma hissi, şiddetli ağrı ve aktiviteye devam edememe, dizde hızla yaşanan şişme, hareket alanı kaybı, kararsızlık hissi veya ağırlık taşıma ile yol verme, yürürken rahatsızlık. Ön çapraz bağ yaralanmalarında menisküs yırtıkları da yaşanabilmektedir. Ağrı ile birlikte dizde kilitlenme de yaşanıyorsa menisküs yırtığından da şüphe edilmelidir. Yaralanma sırasında dizde oluşan dönme, makaslama ve baskı kuvvetleri kıkırdak yüzey yaralanmalarına yol açabilmektedir. Dizde yaşanan ağrı ve şişlik ön çapraz bağ yaralanmasının şiddetine göre birkaç gün içinde geçebilmektedir. Diz hareketlerinde normalleşe ve yürürken ağrı hissi ortadan kalkabilir ancak spora tekrar başlamak istenildiğinde koşamama, durma ve dönme hareketlerinde zorlanmalar yaşanmaktadır. Güvensizlik hissiyle birlikte dizde boşalma hissi yaşanmaktadır. Ön çapraz bağ kopması neden olur? Çapraz bağ ve ön çapraz bağ yaralanmaları genellikle spor yaralanmaları olarak bilinmektedir. Ani dönüş, durma veya yön değiştirmeler sonucu diz üzerinde oluşan stres, çapraz bağ ve ön çapraz bağ yaralanmalarına neden olabilmektedir. Aniden yavaşlama ve yön değiştirme, sıçramalardan sonra dengesiz düşme, aniden durmak, dizin aniden dönmesi, dize doğrudan darbe alınması, futbol veya kayak gibi yapılan sporlarda uygun olmayan ayakkabı benzeri ekipmanların kullanılması, daha çok futbol müsabakalarından aşina olunan ön çapraz bağ yaralanmaları, suni çim gibi uygun olmayan zeminlerde yapılan aktivitelerden de kaynaklanabilmektedir. Profesyonel futbolcuların zeminde kaymamak için kullandığı kramponların çim zemine saplanması sonrasında ani dönme hareketlerinde diz üzerinde oluşan baskı ön çapraz bağ yırtıkları yaşanabilmektedir. Ön çapraz bağlar hasar gördüğünde doku kısmen veya tamamen yırtılabilmektedir. Hafif bir yaralanmada ön çapraz bağlar gerilmesine rağmen sağlam kalabilmektedir. Yapılan araştırmalarda kadın sporcuların erkek sporculara göre daha fazla ön çapraz bağ yaralanması yaşadığı göstermektedir. Kadınlarda erkeklere göre daha fazla ön çapraz bağ yaralanmasının kesin nedeni bilinmemekle birlikte fiziksel kondisyon, kas kuvveti, nöromüsküler kontrol farklılıkları, pelvis ve alt ekstremite, bacak hizasında farklılıklar, ön çapraz bağın yerleştiği bölgenin anatomik yapısındaki farklılık, bağlarda gevşeklik artışı, östrojenin yarattığı etkiler olabilmektedir. Ön çapraz bağ kopması nasıl iyileşir? Ön çapraz bağ kopması artroskopik, kapalı cerrahi yöntemiyle yapılır. Artroskopik cerrahide yaklaşık 1 santimetre boyutunda bir kesiden küçük bir kamera diz bölgesine yerleştirilir. Bir veya daha fazla küçük kesi kullanarak cerrah yırtılan ön çapraz bağı farklı tendon veya bağ kullanarak yeniden oluşturur. Artroskopik ameliyatın temel amacı oluşabilecek diz dönmelerinin önüne geçmek, dizde yaşanan boşluk ve güvensizlik hissini ortadan kaldırmak, hastanın aktif spor hayatında güvenli kullanabileceği bir diz elde etmektir. Tedavide takip edilecek yol ön çapraz bağlarda yaşanan yaralanmanın seviyesine de bağlıdır. Spora devam edecek aktif kişilerde ve özellikle genç yaştaki hastalarda ön çapraz bağ yırtığının tedavi seçeneğinin cerrahi olduğu unutulmamalıdır. Ön çapraz bağ yaralanması hastanın günlük hayatında önemli şikayetlere yol açmıyorsa ve kişi spordan uzak durmaya karar vermişse cerrahinin dışında tedavilere başvurulabilir. Ön çapraz bağ kopması ne kadar sürede iyileşir? Ön çapraz bağ kopması yaşayan kişilerin sağlığına kavuşması 6 ila 9 ay sürer. Ameliyat ve fizik tedavi sonrası kişinin tekrar sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi ve özellikle rekabetçi sporcuların yeniden sahalara geri dönmeleri için izin verilmeden önce tamamen iyileşmeleri kimi vakalarda daha da uzun sürebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.